Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bu programda İstanbul Sarıyer'de bulunan Karavan Kamp'tan başlayarak Garipçe'ye doğru bisiklet gezisi yapacağız. Karavan Kampı, tarihi Sarıyer Rumeli Feneri köyünde yer alıyor. Karavan Kampı, deniz ve ormanın buluştuğu, şehre yakın ancak bir o kadar da sahip olduğu özellikleriyle şehirden uzak, huzurlu, sakin ve eşsiz konumuyla İstanbul'da fark yaratıyor. Karavan yaşamı gün geçtikçe daha fazla ilgi çekiyor ve bu hayata atılanların sayısı gün geçtikçe artıyor. Karavan, sahip olan herkes için vazgeçemeyeceği büyük bir tutku. Henüz sahip olamayanlar için de büyük ve tatlı bir hayaldir. Karavan yaşamına geçiş yapabilmek için önce minimal yaşamı bilmeniz gerekiyor. Minimalist yaşam, insan hayatındaki maddi ve manevi unsurları ihtiyaçlara göre sınırlayıp en aza indirgeyerek daha fazla odaklanabilirlik, hareket serbestliği, yaşam konforu ve kalitesi kazandıran yaşam şekli anlayışıdır. Aslında minimalizmin anlamı ve kapsamı konusunda tek bir tanım yok. Minimal yaşam, kişinin hayattan beklentilerine göre değişiklik gösterebilir. Minimal yaşamak için illa şehri terk etmek, teknolojiden uzak durmak gerekmiyor. Bilgi ve teknolojik ilerleme sebebiyle yaşamın hızı her geçen gün artıyor. Daha çok tüketiyor, daha çok çalışıyor ve daha fazla öğrenmeye çabalıyoruz. Daha çok tüketiyoruz, sebebini bile bilmeden. Bize sunulan her şey artık daha fazla ama bu bizi daha mutlu yapmadı. Oysa ki mutlu olmak için yaşıyoruz. Demek ki yanlış olan bir şeyler var. Tüm bunları yaparken ise yaşam akıp gidiyor. Biz ise anı yaşayamadan sürekli bir şeylere yetişmeye çalışıyoruz. Ancak yaşam, yaşadığınız ana odaklanıp tadını çıkarabildiğinizde güzeldir. Günümüzde teknoloji hayatımızı kolaylaştırdığından bizi çok daha fazla esir ediyor. Üzerimize yeni sorumluluklar yüklüyor ve zamanımızı giderek daha fazla çalıyor.
Oysa ki teknolojinin hayatımızı kolaylaştırması, bizlere zaman kazandırması gerekmiyor muydu? Ama öyle olmadı. Sahip olduklarımız bizi esir aldı. İnsanlar artık kendisi için yaşayamıyor. Daha fazla çalışıyor, daha fazla üretiyor, daha fazla tüketiyor ancak kendiyle ilgilenebilecek vakti olmuyor. İnsanlar giderek daha fazla bireyselleşiyor. Çünkü yakın çevresine, hatta kendisine ayıracak zamanı bile pek kalmadı. Bu yaşam şeklini olduğu gibi kabul etmek zorunda değiliz. İşte minimalizm burada devreye giriyor. Bu yeni çağın ortaya çıkardığı olumsuzlukları en aza indirmek veya tamamen ortadan kaldırmak adına bir takım önlemler alabiliriz. Hayatımızı, çevremizi, ilişkilerimizi ve zihinsel süreçlerimizi sadeleştirerek daha kaliteli, konforlu ve özgür bir yaşama sahip olabiliriz. Minimalist yaşayabilmek için öncelikle nesnelerin esiri olmaktan kurtulmamız gerekiyor. Bisiklet, minimal yaşama geçebilmeniz için size çok şey öğretecektir. Bisikletle yola çıkacağınız zaman yanınıza fazla eşya alamazsınız. Ancak ihtiyacınız olacak şeyleri seçmeniz gerekecek. Çantanızı ayıklamaya başladığınızda aslında ne kadar gereksiz eşyayı her gün yanınızda taşıyor olduğunuzu fark edeceksiniz. Nesneleri hayatımızın merkezi olmaktan çıkarıp kendimizi merkeze koymalıyız. Sahip olduğumuz her nesneyi saklamak zorunda değiliz. Minimalist olmak demek hiçbir şeye sahip olmamak değil, sadece gerekenlere sahip olmaktır. Bisikletlerimizle Garipçe'ye geldik. Garipçe, Sarıyer'e on kilometre uzaklıkta Rumeli Kavağı ve Rumeli Feneri'nin arasında konumlanmış bir mahalle. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün Avrupa ayağı Garipçe burnunda yer alıyor. Garipçe'de Bizans ve Osmanlı dönemine ait tarihi eserlere de rastlanıyor. Garipçe burnunda bulunan kale hala kullanılabilir durumda. Balıkçılıkla geçimini sağlayan ufacık ama şirin köyde birkaç restoran, bir bakkal, bir kahve ve köy halkının kendi ürettiği ürünleri alabileceğiniz dükkanlar bulunuyor. Doğal gıda dediğimizde aklımıza hemen işlenmemiş, endüstriyel ortamda üretilmemiş olması gelir.
Sanayileşmenin getirdiği hızlı yaşamla birlikte gıda ürünleri kimyasallarla doldu. Üretim fabrikalara taşındı. Ancak insan yapısı ve sağlığı bu endüstrileşmeye uygun değil. O yüzden sağlık ve gelecek için doğal gıda ürünlerine ve organik beslenmeye yönelmeliyiz. Önce hormon ve gıdada kimyasallaşma hızla yükseldi. Zehirli atıklar, G D O derken insanların endüstriye olan güveni azaldı ve organik ürün pazarı yükselişe geçti. İnsanlar besin seçimi konusunda artık daha bilinçliler ve sağlıklı alternatiflere yönelmeyi tercih ediyorlar. Gelişen teknolojiyle birlikte hızlanan zaman ve önü alınamayan betonlaşma bizi her geçen gün doğal diye tabir ettiğimiz yaşam tarzına özlem duymaya itiyor. Bu özlem bize ayrıca vicdani bir sorumluluk da yükleyerek bugünkü yaşam tarzımızı sorgulamamıza yol açıyor. Doğal yaşamda ise bu konfor araçlarından uzaklaşarak daha yavaş bir hayat bizi bekliyor. Bisiklet gezileriyle daha yavaş, daha dolu ve daha zengin bir hayat yaşayabiliriz. Aynı gün birçok şey yapmaya, her dakikamızı doldurmaya çalışmak yerine daha akıllı tercihler yapabiliriz. O kadar hızlı bir hayat yaşıyoruz ki hepimizin sakinleşmeye ihtiyacı var. Hayatı biraz yavaşlatmak hepimizin ruhuna çok iyi gelecek. Bisikletle seyahat ettiğiniz her seferinde tam da hayatın içine doğru bir maceraya çıkarsınız. Yoldaki detayları yakalar, araba içinde fark edemediğiniz daha bir sürü şeyle karşılaşırsınız. Bisikletle seyahat etmek yaşadığını hissetmektir. Önceden göremediğiniz birçok güzellik olduğunu görüp yaşadığınızı daha çok hissedersiniz. Bizce bisiklet, bulunduğumuz yerin tüm çevresel şartlarına temas etme becerisi kazandıran yegane araçtır. Bisiklet gezileri hayata farklı bakış için harika bir yoldur. Bisiklet inanılmaz deneyimler sunar ve birlikte yeni bir dünya keşfetmek için büyük fırsatlar verir. Bisiklet özgürlüktür.
Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet turizminin gelişmesi için mücadele ediyoruz. Sürdürülebilir, en sağlıklı ve sosyal ulaşım aracı olan bisikletle birlikte yaşanabilir daha temiz şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırarak tüm dünyada büyük değişim ve dönüşüm içerisinde olabiliriz. Bisiklet İnisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.